Arkadaşlar, beklediğimiz büyük gün geldi ve YouTube bize ödülünü gönderdi. Bu ödül Takip Et Kazan için. Takip Et Kazan videoları çekiyoruz biliyorsunuz. Bunun için YouTube bize Takip Et Kazan'daki başarımızdan dolayı ve çok kısa sürede 1 milyon olduğumuz için bize Takip Et Kazan 100 bin plaketi gönderdi. İbrahim Yılmaz Shorts kanalı için. Bakın, İbrahim Yılmaz Takip Et Kazan. Bakın arkadaşlar. Takip Et Kazan başarımızı elde ettik.
Düştüm düştüm yere, güldüm kötülüklere. Bu böyle dünya, bu böyle, bu nasıl bir düzen, olma öyle. Düştüm düştüm yere, böldüm ekmeklere.
Bu arada 1 milyonluk plaketi de istedik. 1 milyonluk plaket de yakında geliyor. Bu 100 binlik olan, 100 binlik olanda da şöyle bir şey var. Bu 100 binlik Shorts kanalımız var bir tane daha, bizim ikinci kanalımız. Orası için yollamışlar ama Takip Et Kazan'daki başarımızdan dolayı aldık. Gurur duyuyoruz bu sizin sayenizde. Bu arada bir sonraki çekimimizde 1 milyonluk, 1 milyon abonelik çekimimizi sizlerle gerçekleştireceğiz.
Mı? Hayat bize hesaplı mı? Yoksa dünya tuzak.